Güneşe yaklaşıyoruz <laughs> yukarı çıktıkça.
Ne güzel bak, kolaylık yapmışlar. Oturma yerleri.
Biraz aşağı ineceğiz.
Böyle inerken çok
Kim aşağı koyacağız? Kim yukarı da? Çok var mı daha? Var. Ya dur.
Bak neredesin?
Yukarıdan atar. Direkt geliyor yukarıdan.
Yani.
Yakınmış ya. Çok daha kötü yerlere çıktım çünkü.
Evet.
Hiç çıkmayan zor.
Sümela Manastırı'na ulaştık.
Ben izci öğretmenim bir de.
Evet tamam o zaman.
Sen Kara Afyon'da kaleye çıktık. İndik o merdivenden.
Hızlı hızlı değil, yavaş bekle.
Geldik işte bak.
İlk sefer ne çabuk geldik ha?
Bu sefer bildiğin için.
Geçen sene depremi çok hızlı.
Siz şöyle istediğin yerde bekleyin. Beraber.
Evet, Sümela Manastırı'nın dik merdivenlerinden yukarı doğru çıkıyoruz. Dinlene dinlene çıkmanız tavsiye edilir.
Yine din takarak. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu diyor ki biz ne Roma'yız? Yani Fatih Sultan Mehmet İran Sultanı'yla, daha doğrusu Şahı'yla olan yazışmalarında Kayser-i Rum. Ben Roma İmparatoru Fatih.
Evet, kaya düşmelerine karşı çelik hasır halatlarla yukarı doğru çok sayıda önlem alınmış görünüyor.
Bu ünvanı resmi yazışmalarda kullanmış, arşivlerde bunu görüyoruz. Ve bunu dediği zaman Katolik dünya ile Ortodoks dünyanın arasında bir kan davası var.
Demek ki daha önce çeşitli kazalar olmuş.
İşte o kan davasında Türkler Katoliklere karşı, Batı Roma'ya karşı Doğu Roma'nın koruyucularıdır. Sadece İslam halifesiyle Ümmeti Muhammed'in değil, aynı zamanda Ortodoks dünyanın da koruyucusudur diyerek de hatta Kanuni Sultan Süleyman bir taç yapıyor.
Pardon.
Viyana Zaferi. Hiçbir de Fatih'le başlayan süreç içerisinde milli mücadele dönemine kadar olan süreçte ilişkiler iyi gitmiş ama burası da Pontik bölgesi diyoruz. Pontuslar 1916-18 Rus işgalinin ardından burada bir ulus devlet kurmak istiyorlar ve anakara Yunanistan'a bağlanmak istiyorlar. Aslında Yunanca konuşan Anadolu'lar, Türklere Kıbrıs'takiler gibi Roma, yani Hristiyan olmuş Anadolu halkları içinde Türkler de var.
Evet, çalışmaları yapan bakın orada bir ekip görünüyor. İş oldukça zor ama bizim için çalışıyorlar.
Ama milli mücadele zamanında Atatürk burayı Topal Osman'a havale ediyor ve Topal Osman ilgileniyor orada yakında. Ve bütün o milli mücadele esnasında olaylar durduruluyor. Ve Atatürk daha sonra 1900'lü yıllarda burası kutsal emanet olduğunu toplayıp Atatürk'ten hediye ediliyor. Törenle onlara teslim ediyorlar ve Yunanistan'da aynı taşıyan bir kilise açıyorlar. Kutsal emanetler var. Şimdi aşağı ineceğiz, resmi yapacağız. Bir anlatıyor. O kilisenin okuma yazma bilmeyen cemaatin İncil'in içerisinde ne olduğunu anlamaları için dini yerlerin duvarlarına yapmış oldukları geçişli İncil. Yani bir ayet
Kütüphane olarak görülen bölüm.
Karşıda bakın bir ocak. Bizim Türk evlerinde de görülen yine çeşitli duvarda nişler görüyoruz. Oldukça güzel.
Şehzade Yavuz Sultan Selim 1489 yılında Trabzon'a vali olarak tayin edilir ve bu dönemde de manastırla iyi ilişkiler devam eder.
Evet, burası boş olduğu için kütüphane olarak bilmeniz yeterli.
Hatta Yavuz Sultan Selim tarafından kütüphane bölümleri inşa ettirilmiş ve buraya birçok kitap ve üç kollu altın bir şamdan hediye edilmiştir. 1919 yılından sonra siyasete karışmaya başlayan manastırın 1923 yılında boşaltılmasıyla özel ve dini nitelikli eşyalar Sümela yöneticileri tarafından bazı kiliselere emanet edildi. 1931 yılında Atatürk'ün özel izniyle de bu emanetler Yunanistan'dan gelen heyete teslim edildi. Sümela Manastırı'nda Ana Kaya Kilisesi, Ayazma, şapeller, mutfak, yemekhane, çan kulesi, kütüphane ve öğrenci odaları gibi bölümler yer almaktadır.
Tuvaletler.
Birçok dönem tamir görmüş olmasına rağmen bugün tüm ihtişamıyla ayakta. Sümela, manastır ve kiliselerdeki süsleme geleneğine bağlı kalarak
Evet, Konya grubumuz gelsin. Konya grubumuz gelsin. Serbest zaman vereceğim. Burası oldukça önemli. Yavuz Sultan Selim'in annesi Gülbahar Hatun'la birlikte Sancakbeyi olaraktan kaldığı dönemlerde Yavuz Sultan Selim bir av sırasında rahatsızlanıyor. Rahatsızlandığında Sümela Manastırı'nın rahipleri tarafından tedavi ediliyor ve uzun bir zaman, bir müddet burada vakit geçiriyor. Sonra Yavuz Sultan Selim bir gün eğer tahta çıkarsam Sümela Manastırı'nın bu konuyla ilgili olaraktan geri üstüme düşeni yapacağım ve ödüllendireceğim.
Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkmasının ardından Safevi Devleti İran bölgesinde hızlı bir Sünnileştirmeye, Şialaştırmaya başlıyor ve Sünnilere karşı bir baskı olunca Trabzon'a ordusuyla beraber gelip İran'a çıkmadan önce buradaki rahiplerle bir araya geliyor. Bir söz vardır, önemli bir söz. Bugünün işini yarına bırakma derler. Yavuz Sultan Selim'in abdest almış olduğu ibriğinin üzerinde yazar. Ve der ki Yavuz Sultan Selim, burası der, oraya geçmeyelim lütfen. Yavuz Rexlere kesinlikle dokunmayalım. Yavuz Sultan Selim de der ki keşişlere, bu kadar zor bir coğrafyada buradaki işleri tıkır tıkır nasıl organize bir şekilde yapıyorsunuz diye sorduğunda
Gerçek mi?
biz bugünün işini yarına bırakmayız derler. Bu da atasözü olaraktan bizim literatürümüze geçmiştir. Sümela Manastırı'nın baş rahibi
Gerçekten çok zor ha. Neler böyle?